Merhaba arkadaşlar, ben Buğra Yazar. Bu videomda size WordPress'te eklenti nasıl yüklenir, nasıl aktif edilir ya da hangi yollarla yüklenir, bunların hepsinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak diyelim ki çok sevdiğiniz bir eklenti var ya da tam ihtiyacınız olan bir eklentiyi bulduğunuzu varsayıyorum. Eklentiyi gördükten sonra burada butondan indir deyip tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra masa üstüne koydunuz. Daha sonra eklentiler bölümünden yeni ekle. Buradaki diğer buton eklenti yükle. Dosyamızı seçiyoruz. Yüklemek istediğimiz eklentiyi çift tıklıyoruz. Daha sonra hemen yükle diyoruz. Eklenti yükleme bu kadar kolay. Başka bir yöntem de şu. Eklentiyi indirdiniz. Gördüğünüz gibi zip olarak iniyor. Bunu sağ tıklayıp dosyaları çıkar dedikten sonra karşınıza şöyle bir şey gelir. Zip'ten çıkarılmış. Bunu F T P'nizdeki plugin klasörünün içine bırakıyorsunuz. Plugin klasörü de W P Content'in altında, şurada gördüğünüz gibi. Bunun içine bıraktıktan sonra eklentiler bölümünden aktif ediyorsunuz ve işlem bitiyor. Son olarak da eklentiler bölümüne giriyorsunuz. Eklentinin adını yazıyorsunuz. Şuradan eklentimiz bu. Emin olmak için eklentiyi geliştiren kişinin adını kontrol edin. Bazen farklı durumlarda birden fazla aynı isimde eklenti olabilir. Bizim eklentimizin geliştiricisi buymuş. O zaman hemen yükle butonuna basıyoruz ve işlemimiz bitiyor. Aktif yapmayı da göstereyim. Nasıl aktif hale getirilir. Etkinleştirmek için burada şöyle bir kısa yol var. Eğer WordPress'in kendi içerisinden bir indirme işlemi yaparsanız direkt etkinleştir butonuna basıyorsunuz. Yapmadıysanız, manuel olarak yaptıysanız da burada herhangi bir eklentiyi seçip şuradan etkinleştir deyip uygula diyorsunuz arkadaşlar. WordPress'te eklenti olayı bu kadar basit. Diyelim ki işinize yarayacak ya da yaramasını istediğiniz bir eklenti arıyorsunuz. Bir galeri eklentisi olabilir bu, e, akordeon menü olabilir. WordPress zaten eklentiler konusunda kendisini aşmış bir platform. Nasıl bulursunuz? Ondan kısaca bilgi vereyim. Diyelim ki bir galeri eklentisi arıyorsunuz. Mesela Fancy Box diyelim.
WordPress plugin yazdıktan sonra arkadaşlar anahtar kelimeniz WordPress plugin size istediğiniz kadar eklenti çıkarabilir. Size tavsiyem WordPress nokta org'dan indirin bu tarz eklentileri. Daha güvenilir bir platform. Burada bakarsınız indirilme sayısına, en önemli olan update sayısıdır. Mesela iki ay önce update edilmiş bu eklenti. Eğer iki yıl ya da daha uzun bir süre ise onda zaten güvenlik açıkları vardır. O tarz eklentileri yüklememenizi, varsa da eğer yüklüyse de kaldırmanızı, daha iyi, daha güncel bir eklenti bulmanızı tavsiye ederim. Benden bugünlük bu kadar. Başka bir WordPress eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.